Arkadaşlar, biz hemen bugün sizlerle birlikte tekrardan o duruma bakacağız. Bugün bu şekilde İstanbul'u öğle güncellemesini vermedim. Öğle güncellemesi olarak da ayrı video olarak video gelecektir arkadaşlar. İstanbul Çekmeköy'de şu şekilde. Cumartesi sulu kar, pazar pazartesi kara çeviriyor ama Bakırköy'de böyle değil arkadaşlar. Yani Bakırköy'de de kar var tabii ki. Bakırköy'de yaşayanlar için şu şekilde. Ha, gene değişecektir tabii ki de. Bugün yine yağış bekliyoruz. Cumartesi günü sulu kar vermiyor. Sadece pazar pazartesi kar vermiş. Tabii pazartesi daha etkin, daha deniz etkisinde meydana gelişiyle daha şiddetli bir kar meydana gelebilir. Çok uzatmadan Wikcharts'a da geçmek istiyorum. MGM'ye tekrardan geleceğiz orta bir uzun vadeliye bakmak için. Ama ilk önce bir Türkiye. ECMF'den başlayacağım. ECMF'nin yağış durumu bakalım ne diyor bize. Bugün ayın ikisi saat. Bu saatleri bir alalım. Evet. Tam bu saatler İstanbul'da yer yer kapalı, yer yerde parçalı bulutlu demiş. Saat 3'e geldiğimizde öğlen 3'te İstanbul'da yağış yok. Ardından ayın ikisi bu akşam 6'da 40 derece doğu, güneydoğusuyla doğusunda sulu kar, yer yerde kar yağışları meydana gelebilir. Edirne'de de aynı şekilde. Güneyinde bu sefer Edirne'nin de kar yağışları gözükebilir. Ne oluyor? Sonra İstanbul'un Anadolu yakasına ECMF sulu kar ne zaman demiş? Yani bu akşam 21.00'da öyle bir olasılık var. Sonrasında yağmur da gidiyor. Ayın 3'ünde yine yağışlar var. 4'üne geldik. 4'ünde sulu kar. 5'ine geçtiğimizde hele 6'sında çok yoğun bir vortex meydana gelebilir ayın 6'sında. Yani ben vortex'in vuracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani vortex kar yağmadı, kar yağmadı. Zaten bu da deniz efekti kar yağışlarından ama bakın yani vortex Nasıl? Şimdi yine Karadeniz üzerinden geldiğini görüyoruz. Hatta Silivri Arnavutköy Büyükçekmece'de merkezde kalıyor. Aynı şekilde. Ama Anadolu yakasında ise sulu kar beklemiş. Ama sonrasında da Anadolu yakasında daha az. Avrupa yakası daha güzel almış kar yağışlarını. Ve sıcaklığa da bakacağım, tutacak mı? Hatta direkt santimden bakarız bu şekilde. Önümüzdeki günlerde de bu şekilde veriyor. Ayın çok GFS'ye de bakalım. Ne zaman demiştik? Gelelim. Ne zaman o Vortex? Ayın 6'sı 5'i civarı. He, Vortex eğer ki vurdu diyelim kısa sürede, ha, şu anki veri kısa da öyle kısa süre gidip gelecek demiyor. Bir süre uzun sürecek gibi. Dördüne geldiğimizde Vortex vermemiş, sadece normal. He, İzmir'e de kar beklentisi var doğusunda. Hatta İzmir'in ayın 7'si öğle saatlerinde İzmir genelinde iç kesimlerinde falan İzmir genelinde kar yağışı, birazcık daha batısında Çeşme taraflarında sulu kar, yer yer kar gözükebilir. Sonrasında İzmir devam ediyor. Sonra güneyden bir sonrasında bu şekilde sulu kar, kar gidip gelecek demiş. Bir soğuk hava atağı var mı? Bakalım hemen. Avrupa modelini aldık. Ya 1500 metre sıcaklık değeri görüyorsunuz. Bir de diyagramlara da bakacağız. Şimdi tekrardan bakın. Şuradaki sıcak çıkıyor. Ardından kuvvetli soğuklar giriyor. Sonrasında Şubat'ın 3. haftası bir sıcak dalga gelebilir. Yani tabii ki değişecektir ama şu anda bir ihtimal var arkadaşlar sıcak için. Yani sıcak dalgalar ülkemize gelebilir. ECMF ayın 12'sine kadar olan bir tahmini veriyor. Bakalım.
ECMF şuralarda soğuk hava atağı olacağını söylemiş. Sıcak dalgayı da vermiş. Evet. Şuradan çıkacak. Bakın Azor var mı? Azor yüksek basıncı da evet. Şurada çıkıyor. Soğuğu da bize akmasını sağlıyor. Oradan şöyle daha net görelim Azor'u daha. Bakın. Şu şekilde şuradan çıkıyor. Bölüp bize veriyor. Bölecek mi? Bölmedi. Bölmüş mü? Evet, bölüyor. Böldü. Böldü evet. Sonrasında sistem tekrardan oraya kayıyor. Hareketlilik yok yani o. Arkadaşlar bir MGM'ye tekrar dönelim. Orta ve uzun vadeli tahminler bu şekilde. Kendi şeylerinizi bulup buradan bakabilirsiniz. Belki güncellenir ya. Video esnasında belki güncellenir mi? Ne oluyor? Güncelleyelim. Güncellenir. Yok. Güncellenmemiş. Şu anlık güncel yok. Son durumlardan uydu görüntüleri de bu şekilde. İstanbul, İstanbul, İstanbul. İstanbul'a yakınlaşalım. İstanbul'da bu şekilde yağışlarımız hakim olabilir. Onun dışında bir saniye arkadaşlar. Tamam. Kar kalınlıkları nasılmış? Bu şekilde kar kalınlıkları da. Kar mı yok ülkemizde? Neyse. Hava Türkiye diyagramlara bakıp bitirmeyeceğim. NOAA haritalarına da bakalım bir de. NOAA'ya da bakmıyoruz. Hiç bakmadık. NOAA ne oluyor? Bir saniye arkadaşlar. Açıyorum hemen diyagram. Tamam, açtım.
İstanbul'un diyagramları gelsin. İstanbul'da %100 kar. Evet, görebiliyorsunuz. %97, %100 kar ihtimali veriyor arkadaşlar. %100 demiş de ben hani %100 değil arkadaşlar. %90, %70'lerde. Yani daha şu anlık %100 demeyelim. Çünkü 1, 2, 3, 4 gün var. O 4 gün içerisinde 3 gün kafadan 3 gün 4 gün içerisinde o bayağı bir sistemler falan değişecektir. Yarınki videoda arkadaşlar o bakalım tekrardan %100 gözükecek mi? Ayın 5'inden 6'sına geçerken öyle bir %100'lük kar vermiş. Bakalım yarın ne diyecek? Hatta öğle güncellemesini de atabilirsem atacağım arkadaşlar. Bir de NOAA'ya bakalım. Hem yağış hem de sıcaklıktan. Bakın. Sıcaklıkta normallerin altına inmeye başladık. Bursa 1 derece civarında altında gösteriyor. Güzel sıcaklıklar düşüyor. Yani dalgalan bu da bizim. Bakın ama kuzeyimiz normallerin 4 derece üzerinde. Sıcaklık değeri. Yani bu bizim için dalgalanmaları yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ülkemizde dalgalanmalar var. Afrika'da 1-2 derece altında normallerin. Şöyle yapacağım. Bir de yağışa bakalım. Evet, yağış gelsin. Kuzeyimiz evet sıcaklıkta normallerin 4 derece üzerindeydi. Ama normallerin gene efendim tam normallerin üzerinde yağış oluyor. Güzel yağış oluyor. Arkadaşlar ülkemizin de sadece doğumuz alçak basınç biliyorsunuz ki ülkemizi terk etti. Ondan dolayı da yağış oluyor ama Ege'nin komple Antalya'ya kadar olan sahil kıyısı bitik arkadaşlar ya. Yağış yok, kurak. Kurak geçiyor ama İstanbul'un da batısı normallerin bir tık altında geçiyor yağışlar. NOAA haritaları da bu şekildeydi.
Portekiz civarı da bayağı kurak ya. İtalya kurak. Yunanistan kurak. Her yer kurak artık. Yani arkadaşlar artık tahminler de 2022'ye göre daha tutarsız yani. Tutarlılığı birazcık daha azaldı. Yani 2022'de o Vortex'i falan kestirebiliyorduk ama şu anda o Vortex'i şimdi şurada 2000 zaten Vortex 2 3-4 gün önceden 2-3 gün önceden kestirilebilecek bir şeydir Vortex zaten. ECMF hemen alıyoruz. Kaç dakika? 12. dakikadayız. 12,5 dakika olmuş. ECMF'den bakın. Şöyle bir ihtimal var. Şuradaki Vortex. Ülkemize bakalım. Takipteyiz buraya arkadaşlar. Her iki yakada da İstanbul'un kar yağışı hem de santimine baktık mı? Yani santimi şu anda kaç? Yakın bir zaman vade kaldı. Bakın 22 diyor. Hani böyle bir 24'e kadar çıkabiliyor. Ha ben bu kadar şey olacağını düşünmüyorum. ECMF sanki biraz abartmış arkadaşlar. O en fazla 10 santim 5 santimdir. Hatta 10 santim 5 santimdir en fazla. Ben hepsini toplayarak 10 santim 15 santim 20 santim. Tüm kar yağışı hiç erimeyip bir yerde dursaydı büyük ihtimalle 20 santim oldu. Onu kastediyor bize arkadaşlar zaten. 20 santimlik bir örtü. Hepsini toplasaydık veriyor. Kar yağışı ne kadar sürecek? Cumartesi akşamından itibaren pazar, pazartesi, salı, çarşamba 5 gün. 4,5 5 gün denmez de 4,5 gün kar yağışı almamız bekleniyor çarşambaya kadar. Yani ne zaman başlıyor? Cumartesi akşamından itibaren. Sulu kar cumartesiden pazara geçerken de kar yağışına çeviriyor bunu arkadaşlar. Hani böyle bir ihtimal var elimizde arkadaşlar. Arkadaşlar neyse ben burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Takipteyiz. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani yorum atmayı unutmayın. Yazamadım neyse. Arkadaşlar ben burada videomu bitiriyorum. Bay bay. Söylemeyi unuttum. Yorum atan herkese kalp arkadaşlar. Kanalımı bir de takip etmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ücretli Minecraft oynamam için 10 like lazım. Ve bunu yorumlarda belirtin. Minecraft için 3-4 kişi falan yorum atarsa onda videosu gelecek arkadaşlar.
Belki bir şeyler yapmaya çalışırız. Orada deney videoları falan gelebilir arkadaşlar. Burada ben videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Takipteyiz arkadaşlar hava durumunda. Burada videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.